Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wolfteam oynuyoruz.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Ee, kanalın ilk videosu olacak. Beğenirseniz seviniriz. Sevinirim, seviniriz değil. Sevinirim. Çünkü bir ortağım yok. Her
Mavi takım skorda öne geçti.
adam head, head, head koydu. Headshot. Headshot.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Double kill. Al lan şunu. Aa, ateş! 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 Ateş var lan! Ateş var abi, koru. Abi koru. Oha, tek yedi. Hop beyzbol.
Mavi takım skorda öne geçti.
Ya oyun acayip değişmiş ya. Cümbürlü. Ya atlarım aşağı. Ateşi de keserim. Kesemedim. Kase atacaktım, atamadım yine. Kase bile atamıyorum. Ne biçim oynuyorum ben. Oo! Hadi be, kafa vurdu. Zayit. En sevdiğim nişancı silahlarından biri. Zaten hop!
Tam kafadan.
Evet. Evet. Hop, şu an ilk headshot attık. Evet. Genelde body vururum ama.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Hadi be. Deneyeyim dedim. Denedi. Ama yapamadı. Alın şunu kafanıza. Şuradan biri gelirse bakayım bir.
Mavi takım skorda öne geçti. Kırmızı takım skorda öne geçti.
Şöyle yapıyorlar da. Elim yatkın değil. Zaten benim bilgisayarda olmuyor. Ağzıma girdi bomba. Neyse. O kadar da büyük olacak bir şey yok. Ama bir karakterim yok. İlla nakit, nakit çekmeden oynanmaz. Oynanır da yani çok iyi oynayamaz. Ya iyi de oynarsınız ama şey yani çok büyük varlığınız olmaz. Neresin hadi sen? Gel buraya. Yaşın kaç senin? Kate Bloom yaşın kaç?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Kate Bloom'un yaşı kaç? Kate Bloom bana yaşını söyle.
Karşılaşma başlıyor.
Alırım aklını Kate Bloom. Öleceğim Kate Bloom. Çatı çatı. Ya ama ya ikiye tek olmaz. Zaten alamayacak. Çok kötü gidiyorum. beşe iki. Çok. Nerede o? Şeref. Neyse. <laughs> Neresinden vurdu?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bir tanesi şurada, bir tanesi şurada, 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 şurada. Nerede o?
Geçirdi. Zayıf, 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 zayıf. Aldım mı onu? Sonunda bir tane özelim var, bir şey becerebildim.
Mavi takım skorda öne geçti.
Şu an bu ezik çar. Hatta videonun ismi de ilk video ezik çar.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Nerede o? Ve zoom yemedi. <gasps> on canı var. LOL oynuyor oynuyor. Unutuyorsunuz ya. Bana gel. Bu adamdaki özellere bak ya. Yılbaşı kutusundan mı geldi acaba? Hatta etkinlik hop.
Mavi takım skorda öne geçti.
Nerede o? Şuraya fırlatayım bir tane. Tek kafa yedim. Güzel silahım da yok ki. Ya hadi ya. Bu durumu değiştirmem lazım. Ölmemem gerek. Çok pro oynamam lazım. Tık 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 tık. Şurada şurada şurada. Atladım kafaya. Oo, tek.
Kurt vuruşu.
Tek değil iki.
Büyük kurt.
Alırım. Silah var mı? O G. Oo güzelmiş. Bunu kullanmış herhalde aynen. Quick bomba varmış. Şuraya sallayalım. Silah var ya. Aynen. Almıştım. Etkinlikte gelmişti bir kere. Aha çok iyi.
Tam kafadan. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Göbek yani böyle sekmeli silahlarla göbeğe tutun. Kafaya doğru çıkar zaten.
Tam kafadan.
Bakın.
Süper kurt.
Yeah. Silah değiştirdik ve pro'yu. <laughs> Değiştirmesi de güzel. Şöyle mesela bu beni aldı. Aynen. Şimdi zayıflarla çıkacağım. Ona ne oldu lan benim öyle? Kendimi gördüm. Ve quick.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Hacı sen mal mısın? Şey mi o? Nişancı mı? Tamam ben bu alırsın. Abi ne yaptı oğlum? Neyse biz ya. Telefon silahı almıştım, ne güzel gidiyordum. Uf, kaç vuruyor oğlum o? Al işte. Benim adım bomba, soyadım Melekler.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Şuraya çıkalım. Ben arkalarından gideceğim. Deren, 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 deren.
Tam kafadan.
Oh, öcümü oldum.
Büyük kurt.
Gene A K kırk yedi Ultimate. Ya en güzel Ultimate'lerden biri M dört A bir.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Tek sıkınca patlasa böyle. Güzel olur.
Tam kafadan.
Headshot.
Savaş kurdu.
Flame.
Tam kafadan.
Güzel girdi bana. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Süper kurt.
Kaç kaç kaç. Allah. Mermi yemek.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Mermi yememek önemli. Sana ne lan? Sana ne lan? Eğer bir karakteriniz falan bir şeyiniz yoksa mutlaka şey yapın.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Arkadaşlar özür diliyorum. İki dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Annem çağırmıştı. Ona baktım geldim. Şurada bir cübili. Ya o silah güzel ya. Ama kullanmayı bilmiyorum. Ben kafaya gidiyorum. Al bakayım sivri zekalı. Yer o yer. Ölür ölü. Ölü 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 ölü.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Nasıl? Oğlum bundan canı yok mu? Neyse. Ben niye kaldım? Şuraya attım. Bakalım nerede? E K da çok güzel. Kafaya tarayınca çok iyi. Mesela ben bunu öldürdüm şimdi. Ha nasıl ölmezsin sen ya? Şu an altı farklı kaybediyor.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Şu hizada kafaları var aynen. Ben girerim. Of! Hadi be. Kaç kaç kaç. Hadi sen bunu.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Başlayacağım Kate bunun da.
Karşılaşma başlıyor. Karşılaşma başlıyor.
Zaitsev. Hiçbir şey yok ya. Bu kadar mı peki? Bam hop.
Tam kafadan.
Güm şak şak.
Büyük kurt. Kral mavi takım yaşasın kazanıyor.
O da giriyor da. Kaç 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 kaç. Allah Allah.
Yani yani. Evet.
Bütün düşmanları yok edin.
Arkadaşlar video on dakika sürüyor. Hemen bakalım ne kadarımız kalmış. Arkadaşlar burada kesiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bütün düşmanları yok edin.
İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı